Evet Kerem. Bak bana. Dur dur.
Size yapayım.
He.
Yapmayayım mı ablam? Yapayım mı yapmayayım mı?
Macun mu?
Hı hı.
YouTube'a YouTube'a açacağım merak etme.
Atınca.
Tamam.
Diğeri bu mu?
Bunlar bizim eski geleneklerimiz.
Evet.
Benim rahmetli babaannem de yapardı da.
Bunun içinde 41 çeşit baharat var abi.
Aynen.
Sana bu.
İstiyor musun macun?
Sen 25 lira abla.
Ha? Tamam. Neli istiyorsun? Öne geç bakayım sor.
Ablacığım bozuk ver ya.
Git abiye sor. Dur al kardeş dur söylesin. Çocuk da söylesin.
Ablacığım az bekle.
Söyle bakalım neli istiyorsun? Macun. Osmanlı macunu.
5 lira diyorum ablam 200 lira veriyorum.
Ben bilmiyorum. Ben sahibi ben değilim.
Sen verdin mi 100 lira?
Burada abim.
Tamam. Onu ablaya ver. Ablaya. Evet ablacığım az bekle.
Abi nasıl oluyor fiyat?
Fiyat bir tanesi 25 lira abi.
Bir tanesi 25. Mehmet Kerem neli, ne- neli istiyorsun?
25 lira canım bir tanesi.
Çeşitleri neli? Çeşitler?
Al canım. Bir tane daha mı? Verdim bir tane çocuğa. Ha. Tamam. 105 al gel. Ablacığım biraz beklesene sana zahmet.
Abimiz parasını artık.
Vereceğim sana 100 lira vereceğim.
Tamamdır abim.
Hemen veriyorum.
İki kat olunca 50 lira mı oluyor?
Evet abi.
Neli var neli var?
Portakal, limon efendim canım.
Portakal, limon.
Tamam.
Mehmet Kerem bir tane al.
Bir kişi parasını verdi değil mi?
Yanımda fazla fazla nakit para yok.
Evet.
Bir tane al.
Ablacığım onlar biraz donsun ya.
Tamam tamam.
Bugünlük portakal vereyim.
Tamam maviyi mi seçtin? Sen, mavi yok orada.
Başka zaman aldığınız zaman onu telafi ederim ben.
Portakal, portakal al. Portakal C vitaminine ihtiyacın var senin. Mavi yok oğlum orada.
Sen parasını verdin mi genç? Siz parasını verdiniz mi?